dört, üç, iki, bir, çık. Sol iki, sağ iki, otuz. Sol iki, tepede solda kal, altmış. Sağ bir hemen. Sol bir, sol bir uzun. Sağ üç uzun. otuz. Sağ üç uzun, otuz. Sol iki apex. Tepede, tepede sağ bir, kırk. Sağ bir buçuk. Sağ bir, hemen sol bir. Sağ bir, hemen sol bir. otuz. Sol iki. kırk. Sol iki. Sol iki. otuz. Tepe ardı sağ iki. otuz. Sağ üç buçuk uzun. otuz. Tepe ardı sol dört artı beş. Dibi sağ beş. dört artı beş. Dibi sağ beş. Sol dört. kırk. Sağ üç. Dibi sol altı. Hemen sağ altı. Sağ üç, sol altı. Hemen sağ altı. kırk. Sağ iki. Sağ bir. Sol üç uzunca. Sol üç uzunca. Cetvel kırk, direkte fren. Direkte fren. Sağ üç. yirmi. Sağ bir. Sol dört.
on. Sağ beş. Dibi sol iki, hemen sol iki. Sağ beş. Dibi sol iki, hemen sol iki. Dibi sol iki, hemen sol iki. elli. Dikkat kapıda fren, sol ari. Kapıda fren, sol ari. Showtime. Sağ yok. Sol bir. Sol yok. Dibi sağ altı dikkat kayar. Dibi sağ altı dikkat kayar. altmış. Dikkat kapıda fren. Hemen sağ üç. yirmi artı sol bir. Sağ yok. Hemen sol iki. Artı sol bir. Sağ yok. Hemen sol iki. Sağ bir. Dibi sol iki buçuk. Sağ üç. Sol yok. Dibi sağ üç köprü. Dikkat daralır. Dibi sağ dört. on. Sol üç. Cetvel elli. Sol üç. Cetvel elli. Tabelada fren. Sağ yok. Dibi sol üç uzun. Tabelada fren. Sağ yok. Dibi sol üç uzun. Hemen sağ iki. on. Sol bir. Sağ yok. Hemen sol bir artı üç. Sol bir artı üç. Erken fren sağ ari. otuz. Sağ dört dibi sol üç. Sağ dört dibi sol üç. on. Sol yok. Sağ üç. yirmi. Sol iki. Cetvel otuz. Sağ bir. yirmi. Sol iki. kırk. Sağ bir. altmış. Sol yok.
altmış, sol yok, hemen sağ iki. otuz. Sağ bir uzun, dibi sol yok. yirmi. Sol bir, hemen sağ üç. Sol iki, dibi sağ altı, dikkat. Daralır kayar. otuz. Sağ bir, dibi sol üç. Sağ bir, dibi sol üç. yirmi. Sol ari. yirmi. Sol yok. Sağ bir, hemen sol üç. Dibi sağ üç uzun. Hemen sol üç, dibi sağ üç uzun. yirmi, sağ bir, sağ üç uzun. yirmi. Sağ bir uzunca hemen sol üç. Hemen sol üç. Cetvel kırk. Tabelada fren. Sol dört. Hemen sağ üç uzun. Sol dört, hemen sağ üç uzun. Dibi sol dört. Sağ üç uzun, dibi sol dört. Sağ iki. kırk, sol üç. Sol üç. otuz. Sağ bir. kırk, sağ iki. Tepe ardı solda kal. Hemen sağ bir, dibi sol üç. Tepe ardı solda kal. Hemen sağ bir, dibi sol üç. yirmi, sol bir, otuz. Sol bir, otuz, sol, sol bir. Sağ yok. altmış. Sol bir. on. Kedi derken fren vardı. Sağ dört. Of. yirmi, sol bir, elli. Bu sağ bir artı bir, dibi sol beş. Sağ bir artı bir, dibi sol beş. Hemen sağ dört, hemen sol üç. Hemen sağ dört, hemen sol üç.
otuz. Tepe artı solda kal. Hemen sağ üç artı beş uzun. Sağ üç artı beş uzun. yirmi. Sol yok. Hemen sağ bir. on. Sol beş dikkat daralır kayar. Hemen sağ bir. Dibi sol iki. Dibi sağ iki. on. Sol iki. Hemen sağ iki. yirmi. Sol üç. Sağ bir. Tepe artı sağ bir. Dibi sol iki. Sol iki. Cetvel otuz. Sağ bir, dibi sol üç. otuz. Sağ yok, finish.
İyi misin?
İyiyim.